Olur, yaprak uyanır, güneş ışık olur, yürek konar. Birlikte yürürken çimenlerde. Gülüşümüz yankı olur dağlarda.
Kuşlar bize şarkı söyler, rüzgar bile fısıldar neşeyle. Gökyüzü yarışır hayallerimiz. Doğada saklı bizim gizli sesimiz.
Yeşilin kalbi bize atıyor.
Dostluklar şey daha parlak.
Birlikte güçlüyüz her adımda.
Gökler, yüzler yaprak yaprak.
Dalga olur denizde, kardeş gibi iki yürek bir tende. Bir çiçek gibi yan yana, aynı güne bakan umutla.
Ne fırtına ne de yağmur, biz varız ya kalbimiz hazır. Saklambaç oynar rüzgarla, yeşilin kalbi güler bizimle.
Yeşilin kalbi güler bizimle.